Selamun aleyküm kıymetli dostlar. Bugün Kırklareli Lüleburgaz Celaliye köyündeyiz. Arazimizin yeni sahibini arıyoruz. Kuşların cıvıl cıvıl öttüğü, oksijenin bol olduğu arazimiz görüldüğü gibi yolu, suyu, elektriği mevcuttur. Şu an arazimizin çapını görüyorsunuz. İki beton direk arasındadır. 250 metrekaredir. Hem köy hem şehir hayatı bir arada olan bu güzel arazimiz köyü tepeden gören zirve konumdadır. Okula, camiye, eczaneye, markete, dolmuş güzergahına yürüme mesafesindedir. Beton direğimizin biri bu. Bir diğeri ise de hemen gösteriyorum. Karşıda gören beton direk. Çapımız burada, bu tarafa doğru. Ve köyün karşısında da sulama göleti bulunmaktadır. Onu da resim olarak gösteriyorum. Arazimizin karşısında bulunan sulama göleti bu şekilde de bu bölgededir. Yürüme mesafesinde gördüğünüz gibi. Arazimiz 7 numaralı çapa aittir. Özel çaplı. Tamamı 4838 metrekaredir buranın. Arsa tapuludur. Birazdan teknik özellikleriyle alakalı da bilgi vereceğim. Diğer drone fotoğraflarına bakacak olursak köyümüz bu şekilde, camimiz burada görüldüğü gibi, arazimiz buraya düşüyor. Şu kağıt üzerindeki aplikasyon krokisi 16 hissedar vardır. Diğer drone fotoğrafları da bu şekilde. Yaklaşık takribi buraya düşüyor. Elektrik direği burada görüyorsunuz. Yolumuz burada. Burayı cüzi bir miktarla çevirip kullanabilirsiniz. Sulama göletini işaretlemişim. Evet, resimlerimiz bu şekilde. Teknik özelliklerini gösterecek olursam Kırklareli Lüleburgaz Celaliye Köyü 3461 parselde arazimiz burası. Evet, arazimiz burası. Takribi buraya düşüyor. Karşısındaki sulama göleti. Lüleburgaz'ın en büyük köylerinden birisidir Celaliye Köyü. En önemli ayrıntı arsa tapuludur. Her hissedarın ayrı tapusu mevcuttur. Bizim de tapumuz mevcut. 250 metrekare olarak. Mesafe olarak sorgulayacak olursak ortasından tuttuğumuz sıra Otobana 8 kilometre yaklaşık diyelim. Lüleburgaz'a 14 kilometre. İstanbul'da da şöyle Başakşehir tarafı dersek 128 kilometre civarında. Evet, arazimiz bu şekilde. Yeni alıcısını bekliyor. Kanalımıza bu arada abone olmayı unutmayın. Ücretsiz bir şekilde bildirim zillerinizi açarsanız bu videoların devamı için. Herkese hayırlı günler diliyorum.